Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımıyla karşınızdayım. dördüncü sınıf çıkarma işlemi bugünkü konumuz. Hep birlikte bakalım, bloklarımız var ve evet bakalım burada sekiz tane bloğumuz var. Yani binlik blok dediğimiz bloklardan. Burada ise evet beş tane yüzlüğümüz, üç tane onluğumuz ve burada görmüş olduğunuz gibi dokuz tane de birliğimiz var. Şimdi bunlardan üç tane binlik, iki tane yüzlük ve bir tane onluk, beş tane de birliği çıkartacağız. Bakın üç tanesini buraya indirdim. İkisini buraya, birini buraya ve beş tanesini buraya. Geriye kalan sayılarımızı da aşağıya indirdiğimde sonucumuz beş bin üç yüz yirmi dört şeklinde bulunmuş olur. Evet, bu işlemimizde sekiz bin dokuz yüz altmış yedi sayısı, siz söyleyin nedir? Çıkarma işleminde üstteki sayıya biz ne deriz? Evet, harikasınız, tabii ki eksilen. Alttaki sayıya ne deriz? Evet, bir ses duydum. Çok güzel, harikasın. Tabii ki çıkan deriz. Şimdi işlemimizi yapalım. yediden dört çıktı. üç kalır. altıdan beş çıktı. bir kalır. dokuzdan bir çıktı. sekiz. sekizden de üç çıktı. beş kalır. Yani beş bin sekiz yüz on üç. Çıkarma işleminde biz bu sayıya ne deriz? Evet, kim söyleyecek? Harikasın, çok güzel. Tabii ki fark deriz. Evet, aynı işlemi yan yana yapmak istersek yine bu sayımız nedir? Evet, eksilen, çıkan. yediden dört çıktı, üç kalır. altıdan beş çıktı, bir kalır. dokuzdan bir çıktı, sekiz kalır. Ve sekizden üç çıktı, beş kalır. beş bin sekiz yüz on üç sayısı ise çıkarma işleminde nedir? Tabii ki farktır. Evet, buradaki çıkarma işlemlerini öncelikle siz defterinize yazın, cevaplayın. Cevapladıktan sonra videoyu devam ettirin ve cevaplarını da kontrol ederek kendinizi denemiş olun. dört tane üç çıktı, bir kalır. yediden altı çıktı, bir kalır. sekizden iki çıktı, altı, birden bir çıktı, sıfır kalır. Yani sonucumuz altı yüz on bir. Alttaki işleme bakalım. dokuzdan üç çıktı, altı kalır. beşten dört çıktı, bir, üçten iki çıktı, bir kalır. altıdan beş çıktı, bir kalır. Yani sonucumuz bin yüz on altı. Evet, bunları doğru yaptığınıza ben eminim. İki soruyu da yapacağım. Siz bunları da defterinize daha önceden yapmıştınız zaten.
dörtten iki çıktı, iki kalır. üçten üç çıktı, sıfır. ikiden bir çıktı, bir kalır. yediden altı çıktı, bir kalır. Yani bin yüz iki. Alttakine bakalım. sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kalır. sekizden altı çıktı, iki. altıdan iki çıktı, dört kalır. Ve ikiden bir çıktı, bir kalır. Yani sonucumuz bin dört yüz yirmi. Evet, bu soruları videoyu durdurarak defterinizi yapmanızı istiyorum. Önce videoyu durdurun. Daha sonra da defterinizi yaptıktan sonra videoyu hareket ettirin. Zaten cevaplarını buradan kontrol edeceksiniz. Eğer yanlış yaptıysanız tekrar etmiş olursunuz. Doğru yaptıysanız da hepinize kocaman bir aferin. ikiden üç çıkmaz. Komşuya giderim. Komşudan bir onluk isterim. Orada iki kalır. Benim on iki olur. on ikiden üç çıktı, dokuz kalır. ikiden beş çıkmaz. Komşuya giderim. Bir binlik isterim. Komşumda sıfır kalır. Buradaki iki ise on iki olur. on ikiden beş çıktı, yedi kalır. sıfırdan iki çıkmaz. Yine komşuya giderim. Bir binlik isterim. Komşumda altı tane binlik kalır. Benim ise on olur. ondan iki çıktı, sekiz kalır. altıdan dört çıktı, iki kalır. Yani sonucumuz iki bin sekiz yüz yetmiş dokuz. Bir diğer işleme bakalım. Bunu da defterinize yapmıştınız. altıdan sekiz çıkmaz. Komşuya giderim. Komşudan bir tane onluk isterim. Evet, geldim. Orada üç kaldı. Burası on altı oldu. on altıdan sekiz çıktı. sekiz kalır. üçten altı çıkmaz. Yine komşuya giderim. Bir binlik isterim. Orada iki kaldı. Benim üç ise on üç oldu. on üçten altı çıktı. yedi kalır. Devam edelim. ikiden yedi çıkmaz. Evet, komşuya gittim. Bir tane binlik istedim. Bana bir tane binlik verdi. Orada sekiz tane kaldı. Benim iki ise on iki oldu. on ikiden yedi çıktı. sekiz kalır. sekizden bir çıktı. yedi kalır. Yani sonucumuz yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz. Evet, iki tane işlemimiz var. Bunlar bol sıfırlı işlemler. Bunları öncelikle defterinize yazıp yapmanızı istiyorum. Evet, şimdi videoyu durdurun. Harikasınız. Defterinizi yapın. Çok güzel. Evet, defterinizi yapmanız bitti. Şimdi birlikte yapalım. Sıfırdan iki çıkmaz. Komşuya giderim. Bir onluk isterim. Onda yok. Diğer komşuya gittim. Ondan bir yüzlük istedim. Onda da yok. Binliğe gittim. Evet, burada varmış. Oradan bir tane binlik istedim. O yan komşuma verdi. Onda sekiz tane kaldı. Yan komşum bir tanesini öbür komşuya verdi. Onda dokuz kaldı.
Onlar basamağındaki komşu birler basamağına bir tane onluk verince kendisinde dokuz tane kaldı. Şimdi işlemimizi yapabiliriz. ondan iki çıktı sekiz kalır. dokuzdan beş çıktı dört kalır. dokuzdan altı çıktı üç. sekizden de üç çıktı beş kalır. Yani cevabımız beş bin üç yüz kırk sekiz. Evet, yine aynı şekilde sıfırdan altı çıkmaz. Komşuya gittim, komşuya gittim ve binler basamağında buldum. O yandakine verdi. Onda beş kaldı. Yüzler basamağı yandakine verdi. Onda dokuz kaldı. Onlar basamağı birler basamağına verdi. Onda da dokuz kaldı. Şimdi işlemimizi normal bir şekilde gerçekleştirebiliriz. ondan altı çıktı dört kalır. dokuzdan yedi çıktı iki kalır. dokuzdan üç çıktı altı. beşten bir çıktı dört kalır. Yani cevabımız dört bin altı yüz yirmi dört. Evet, yine bu soruları defterinize yapmanızı istiyorum. Tekrar defteri yaparak çözerseniz çok sevinirim. Evet, videoyu durdurun şu anda. Çok güzel. Aferin. Doğru yaptığınıza eminim. Evet, şimdi inceleyelim. beşten altı çıkmaz. Komşuya gideriz. Komşudan bir onluk isteriz. Komşuda beş kalır. Bizim on beş olur. on beşten altı çıktı. dokuz kalır. beşten yedi çıkmaz. Yine komşuya giderim. Komşudan bir tane yüzlük isterim. Komşumda yedi kalır. Benim on beş olur. on beşten yedi çıktı. sekiz kalır. yediden dokuz çıkmaz. Yine komşuya giderim. Komşudan bir tane binlik isterim. Orada iki tane kalır. yedi ise on yedi olur. on yediden dokuz çıktı. sekiz kalır. ikiden bir çıktı. bir kalır. Yani cevabımız bin sekiz yüz seksen dokuz. Evet, yandaki işlem yine bol sıfırlı. sıfırdan üç çıkmaz. Komşuya giderim, komşuya giderim, komşuya gittim ve binler basamağında buldum. Binler basamağındaki komşum yan tarafa bir tane verir. Yani yüzler basamağına onda dört kalır. Yüzler basamağındaki komşum onlar basamağına verir. Onda dokuz kalır. Onlar basamağındaki komşum bana verir. Kendisinde dokuz kalır ve ondan üç çıktı. yedi kalır. dokuzdan beş çıktı dört. dokuzdan bir çıktı sekiz ve dörtten dört çıktı sıfır kalır. Yani sonucumuz sekiz yüz kırk yedi. Evet, bu işlemleri gerçekleştirmeden önce bunları defterinizde yapıp çözerseniz çok sevinirim. Daha sonra da bunları buradan inceleyerek konuyu çok süper bir şekilde pekiştirebilirsiniz. dokuzdan yedi çıktı, iki kalır. sekizden üç çıktı, beş kalır. üçten iki çıktı, bir. altıdan dört çıktı, iki kalır. Yani sonucumuz iki bin yüz elli iki. Alttaki işlem dörtten bir çıktı, üç kalır. üçten sıfır çıktı, üç kalır. ikiden iki çıktı, sıfır kalır. Ve sekizden beş çıktı, üç kalır. Yani üç bin otuz üç sonucunu bulmuş oluruz.
Alttaki işleme bakalım. beşten üç çıktı, iki kalır. dokuzdan yedi çıktı, iki kalır. altıdan altı çıktı, sıfır. Ve dörtten üç çıktı, bir kalır. Sonucumuz bin yirmi iki. Evet, Kaan çok uzun uğraşlar sonucunda bin dört yüz seksen altı T L biriktirmiş. Kaan biriktirdiği paraların bin iki yüz doksan yedi T L'si ile bir saat almak istiyormuş ve almış. Kaan'ın ne kadar parası kaldığını birlikte bulalım. Evet, bin dört yüz seksen altı sayısı Kaan'ın biriktirdiği para miktarı. bin iki yüz doksan yedi sayısı ise Kaan'ın harcadığı para miktarı. Şimdi büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartırsam Kaan'ın kalan para miktarını bulmuş olacağım. Evet, altıdan yedi çıkmaz, komşuya gidelim. Komşudan bir tane onluk alırım. Komşumda yedi kalır. Benim on altı olur. on altıdan yedi çıktı, dokuz kalır. yediden dokuz çıkmaz, komşuya gidelim. Komşudan bir yüzlük alırım. Komşumda üç kalır. Benim yedi ise on yedi olur. on yediden dokuz çıktı, sekiz kalır. üçten iki çıktı, bir. birden bir çıktı, sıfır kalır. Yani Kaan'ın kalan parası yüz seksen dokuz T L'dir deriz. Evet, bu işlemi yaparken öncelikle beşten yedi çıkmaz. Komşuya gideriz. Oradan bir tane ne alırız? Onluk alırız. Orada dört kalır. on beşten yedi çıktı. Nedir yıldız? Evet, çok güzel, harikasınız. sekiz kalır. dörtten sekiz çıkmaz. Komşuya gideriz. Komşudan bir tane yüzlük alırız. Komşuda üç kalır. Bizim dört ise on dört olur. on dörtten sekiz çıktı. dokuz kalır. üçten üçgeni çıkaracağız ve bir kalacak. O zaman oradaki üçgenin olması gereken sayı tabii ki ikidir. Bu dörtgenden ikiyi çıkardığımızda beş kalmış. O zaman e, kaçtan ikiyi çıkarırsak beş kalır? Tabii ki sonucumuz yedi olmalıdır ve sonucu bu şekilde bulmuş oluruz. Evet, bugünkü dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki ders anlatımında buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.